Bir şey söyleyemedim. Sustum. Çünkü her kelime biraz daha yakıyordu. Geceler geçmedi, ben geçemedim. Bir isim, bir nefes. Her şey senin yankındı içimde. Kalbim atıyor hala ama sesi çıkmıyor. Yorgun, bitkin ama hala seni anıyor. Bazen içimden bağırıyorum. Yeter be, ama o da sessiz yankılanıyor duvarlarda. Bir tek ben duyarım içimdeki çığlığı. Bir tek ben bilirim bu yanışı. Kimseye anlatamadım. Çünkü herkes sustu benden önce. Kalbimin sessizliği var şimdi. Yakar, deler, susar ama hiç ölmez.